E, sokak hayvanlarını, bakıma muhtaç hayvanlarımızı ekiplerimizce alındıktan sonra, vatandaşlarımız tarafından bildirimleri yapıldıktan sonra bize geliyor. Muayene ediyoruz, e, bakım beslemelerini yapıyoruz. E, daha sonra herhangi bir sağlık sorunu yoksa kısırlaştırma operasyonlarını yapıyoruz.
Yaklaşık sekiz yıl önce iki yüz elli kapasiteli inşa edilen tesisimizde köpek evi, müşahede evi, karantina evleri, kedi evleri, yavrulu anne evleri ve e, rehabilitasyonu bekleyen açık alanda köpeklerimiz mevcut. Ekiplerimizin sokaklardan topladığı rehabilite edilmemiş hayvanları yaklaşık on gün süreyle müşahede yerlerinde tutuyoruz. Müşahede yerlerinde muayeneleri barınak veteriner hekimi tarafından yapıldıktan sonra, rehabilitasyonları tamamlandıktan sonra kısırlaştırmaya tabi tutuyoruz. Kısırlaştırma işleminden sonra işaretliyoruz, küpe takıyoruz. Daha sonra bunu defterlere işliyoruz ve sahiplendirme işlemini bekliyoruz. Sahiplendirme işlemi yapılamazsa aşıları yapılıp, kuduz aşıları yapılıp alındıkları ortama tekrar geri bırakıyoruz. iki bin yirmi yılında tesisin açılışından bu yana ilk defa kendi rekorumuzu kırdık ve bin adet sokak hayvanının kısırlaştırmasını yaptık. Tesis açıldığından bu yana da yaklaşık sekiz bin civarında sokak hayvanının kısırlaştırması yapıldı. iki yüz civarında yavrular dahil, yavrulu anneler dahil e, sokak köpeğimiz mevcut. Bunların birçoğu kısırlaştırılmış, nekaat yani iyileşme dönemini bekliyor. E, yaklaşık yirmi civarında da sokak kedimiz bulunmaktadır. Sahiplenmek isteyen vatandaşlarımıza e, ücretsiz olarak sahiplendirme yapıyoruz. Kısırlaştırma çalışmalarımızı üniversitemizin hayvan hastanesi aracılığıyla aramızda yapmış olduğumuz protokol marifetiyle yapmaktaydık. iki bin yirmi yılının Ocak ayından itibaren Belediye Başkanımız Mehmet Zeybek'in tensipleriyle bir adet veteriner hekim istihdamı sağladık. iki bin yirmi yılında kısırlaştırma çalışmalarımızı tamamen kendi bünyemizde yaptık.